Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde L E D'ler üzerine konuşmaya başlayalım istiyorum. L E D'ler nasıl türetilmiş? Üç tane kelimenin baş harfi alınmış İngilizceden. Light, malumunuz ışık demek. Emit, göndermek, yaymak demek. Emitting, ışık yayan. Diode, bunların P N birleşimi var. Yani bunlar diyot. Evet. Doğru polarize edilirse dışarıya ışık gönderen diyotlarımız. Nasıl sembolize edilir onu da göstermeye çalışalım. Şu bizim normal diyotumuzun sembolü. Anot, katot. Eğer doğru polarize edilirse dışarıya doğru iki tane ışık huzmesi gönderiliyor. Evet. Devam edelim. Işık yayan filamansız lambalara L E D adı verilir. Bu elemanlar çeşitli boyutlarda üretilirler. iki ila yirmi miliamper gibi çok az akımla çalışırlar. Sarsıntılara dayanıklı olduklarından her türlü elektronik devrede kullanılırlar. Elektronların, atomların enerji kaybının ışıma olarak açığa çıkması prensibiyle çalışırlar. Çeşitli renklerde ışık veren L E D'ler mevcuttur. L E D'lerin çalışma voltajı renklerine göre bir buçuk ila iki buçuk volt arasındadır. Yüksek gerilimlerin ve yüksek akımların bozucu etkisinden mutlaka bir ön direnç ile korunmaları gerekmektedir. Tasarımlarda L E D akımı pratik olarak on miliamper, on beş miliamper veya yirmi miliamper olarak alınır. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalın efendim.